Şimdi arkadaşlar İzmir'e e, skiboard almaya gidiyoruz. Yanımda snowboard almaya gidiyoruz.
Snowboard, skimboard,
Yanımda Dinçer var.
Skimboard.
Dinçer'e skimboard. Ne almaya gidiyoruz?
Yok, snowboard alacağız. Skimboard'umuzu kendimiz yaptık.
Tamam, snowboard almaya gidiyoruz. Yoldayız şu anda. Burası yol. Buralar işte dağma, orman falan filan. Öyle
Şehreniz.
de- deneyeceğiz bir şeyler. Çekeceğim orada falan.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy.
Optimum'dayız.
Oh, hold my beer for a minute.
Boom.
I'm about to quit my job, cash in for a ticket.
Otoparktayız. Otoparktayız baba.
I'm going on a trip and I don't plan to visit.
Otoparktayız. yüz metre sonra sağa dön.
I'm gonna stay there till I feel like I'm winning all.
YouTuber musun be? Sen de var ya bak çekiyorsun ha.
And this is just the beginning. I need a big change, help me feel that I'm living.
Şş. Çekiyorum var ya, YouTuber'ım amına koyayım zaten de.
I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all.
Evet şu anda ot Aa dur ters olmuş lan bu. Decathlon'dayız baba. Decathlon'a geldik. Şu anda Decathlon'dayız. <laughs> Dur dur.
Korktum.
Öyle değil kanka, YouTube çekiyorum ya, yalnızken çok kötü oluyor.
He. Amaç farklı.
Evet.
Oha, bakayım çok uzun. Bunun bir küçüğü.
Şu anda bunlar ne kanka? Neydi bunlar?
Snowboardlar.
Snowboard'a geldik şu anda. Snowboard'lara bakıyoruz. Dinçer snowboard'lara bakıyor şu anda. Sizi ben bir sileyim dur.
Şimdi ben kaçım?
Onları sen biliyorsun valla.
yüz elli sekiz. Bu board kaç?
Bunlar kaç? Dur bakayım. İçeride çekim yapmak yasak mı lan acaba?
Yok. yüz altmış sekiz. Ha, yüz elli sekiz burada.
Sizi ben şuraya koyayım biraz çekeyim. Çekin biraz beni. Siz çekersiniz beni, tamam mı?
Şöyle. Tamam.
Sen biraz daha yalandan bakıyormuş gibi yap kanka. Var ya efsane ya. Üstü kaykay var mı? Bunu böyle atacaksın. Bu da böyle gidecek. Seni böyle görüyor.
Şey, o board'a board'a değişiyor ya. Bunda
Yok boyun kaç boyun?
bir yetmiş, şey, bir yetmiş üç.
Bunun boyu nerede olacak?
Ya
Ha, tamam. Güzel. Sana küçük geliyor.
aslında
Neden? Bu nasıl? Ha, buralara bir ayaklarını buraya oturtuyorsun ha.
İşte abi. Abi? Arkası çevir orada. Keşke arkasından fiyatını yazabilir.
Aynen.
Şimdi arkası bak güzelmiş. Bundan naylon yok. Kadın için. Kadın için.
Bundan diyor ben
Bunu al. Bu bunu almaya karar verdik. Bunu.
on üç bin beş yüz yirmi.
Bu, bunu.
Bak bunu bunu beş bin iki yüzümüz daha kalıyor. beş bin iki yüzümüze bence şu bağlamalar, bağlama mı alsak bot mu? Bence bağlama alalım. Şimdi
Botla bağlamanın arasındaki fark ne?
bunu.
altı bin iki yüz.
Aynen.
Şunu.
Ee, şimdi bir de şu şeye bak.
Bir tane de beyaz bağlama mı dedin?
Beyaz bağlama mı siyah bağlama mı ona?
Bağlama dedim bu.
Hı hı.
Hmm. Bu ne?
O şey. Ben ona normal takıyorsun.
Hmm.
Bayağı şey kaymak için ya. Şu ufak.
Ha, bunu aldık mı? Bak Dinçer'in boyu kadar. Bak ben var ya bu işi. Üstazım
Kafana göre bak burada. Şunu
Ne? Göz mü acaba bu?
denersin. Decathlon'da burada gördüğün her şeyi deneyebiliyorum bu arada.
Boyu yamuk tutmuş. Şey değil mi?
Aa, bir şey değil mi?
Horn sistemi tamamlanıyor.
Çek bakayım. Çek.
Dur bekle, çekeceğim.
Kayıyor diyorsun. Ver bakayım kanka. Nasıl?
Kanka gözüm çok komik oldu. Birazcık daha şöyle çekeyim. Arımaya gibi oldu.
Hı hı.
Tamam.
Al. Oğlum bu güzelmiş ama ha. Değil mi? Ne kadar?
Ben onu gördüm, beğendim. Benim için şu ya.
Hangisi?
Kalın bir daha.
Hı. Ben senin yerine deneyeyim, sen dışarı dış gözle bak.
Yok ya, bunları sevmiyorum ben. Şöyle motorda da kullanırım çünkü ben onu.
E bu güzeldir mi rengi falan? Dur bakayım.
Rengi güzel.
Rengi güzel oğlum.
Ben etrafına da bakıyorum.
Sen hangisini deneyeyim? Hangisi? O çok. Pembe. O da pembe.
Mor benim biliyorsun değil mi?
Mor iyi mi? O ama kadın şey gibi.
Kaskı bir yerden alırım zaten.
Çadırın fiyatı üç bin iki yüz. Bende iki tane çadır var kanka, hiç kurmadım ya. Bir ara kurmak lazım onları. Bir bakmak lazım. Çadır mı? Gel bir ayna pozu verek. De nasıl vereceğiz?
Nasıl vereceğiz işte, ne burada.
Heh, tamam. Bakayım çekiyor mu lan bizi? Çekiyor, tamam ha.
Oldu mu? Mehmet abi.
Oldu. Bak şu tişört iyiymiş kanka.
Ondan bir dışarı çıkıp dışarıdan bakalım.
İki elimle zor kanka. Onları deneyebiliyoruz mu öyle?
Hmm.
Eğer bu anonsu duyuyorsan Decathlon'dasın ve sen de bizim gibi bir spor tutkunusun.
Ne güzel oynuyorsun oğlum sen öyle. Bak.
Sporun hem hayatının hem de işinin parçası olmasını ister misin?
Dinçer gel, sana göre bisiklet buldum.
Şey.
Bunu bağlamışlar mı buraya? Ha, bağlamışlar ya.
Taş devrinde vardı ya.
Dinçer'e göre bisiklet bulduk.
Yaşasın. Çok mutluyum.
Şu pembeyi de ben alacağım. Ya da sarıyı ben alayım, pembeyi Gizem'e alırız.
Hadi bakalım.
Ulan. Oha, nasıl çekiyorum ben? O kadar uzağa koymadık galiba ya.
İyiler yerlerde.
Sanki bu kadar uzağa. Şuralara bir yere koymadık mı?
Bir de ben sende bir kere daha böyle arabayı kaybettim.
Ha, L iki, L iki doğru. L iki, L ikiye koyduk. Karşısında L iki yazıyordu işte ya. H ikide. He. H ikideyiz. H iki O. Ah kolum. Çok iyi oldu.
Anasını koyayım. Boardumuz tamam.
Ama paraya kıydık. Para, para, para böyle yenir.
Para nasıl yenir?
Para böyle yenir. Arabanı siktim, para böyle yenir. Para böyle yenir.
Telsiz aldım ya geçen sene.
He.
Şey için. Ben bin üç yüze aldım kanka telsizi. Bir dakika.
Bende de beş yüzüm var ama yanımda değil.
on, on bir, on beş, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi üç.
Araba geliyor. dört bin.
Benim evdeki ağaç kadar var ya.
Dinçer'in evdeki ağaç kadar varmış.
Eve bir çam ağacı koydum. Evin tavanına yetişiyor.
Ay, oğlum tavanı falan çok değişik lan.
Şu amına falan gidip bakabiliriz bak. Aynen lan, tavan çok iyi ha.
Tavanı falan çok iyi ya. Kafam döndü ama.
Ben tam şeye gittim. Köyden indim şehre de böyle şey yapıyorlar ya. Şehrin ortasında dövüyorlar.
Vay diyor bunlar ne kadar büyük. Hmm, anladın mı?
Gel bakalım.
Sallama kamerayı, sallama. Şu anda Optimum'dan çıktık.
Akşama ne yiyelim?
Şeye doğru gidiyoruz. Arabaya doğru gidiyoruz. Baktık öyle mağazalara baktık. Sağa sola baktık. Kekaladık biraz. Şimdi gidiyoruz işte.
Akşama ne yesek ya?
Akşama Allah kerim. Valide ne yaparsa o. Yemek yapmazsa açız. Hadi bakalım bismillah, arabaya biniyoruz. Allah yolumuzu açık etsin. Kaza bela vermesin. Anam anam anam. Bak Egemen burada.
Hep sallanıyor.
Kapılar kapandı mı?
Aha.
Bunun şarjı neye gitti? Ana yandı lan ışığı. Hem yeni telefonu da denemiş oldum. Yeni telefon dedim abi, M yirmi ama. <laughs> Anı. Bunlar hep anı kardeşim.
Aynen. Ana ana. Gel beni tanı. Al.
Ana ana değil anı.
Şarkı sende.
Şarkı bende.
Çıkışı neredeydi bunun?
Hiç bilmiyorum.
Şu, şu yani yürüyeceğim mi abi?
Hadi bakalım bismillahirrahmanirrahim.
Ne diye duruyor?
Spotify değil mi?
Hmm.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my
Kayna, kaymaya ne zaman gidiyorsunuz?
Bir tane bot bağlamak için. Bir tane de board'umuz var. Evet. Şu arkası.
Bo board nasıl kurulur? Board.
Baktım oradan ışık ona.
Baktım fena değil, güzel.
Tencere tabağı çalkala. Çalkala çalkala çalkala.
Evet.
Şimdi.
Board'umuzun modeli board modeli. Normal çift taraflı.
Makas var mı?
Hem önden hem arkadan. Bıçak vereyim.
Bıçak olur, makas olur.
Bıçak vereyim mi abi?
Olur.
Hı.
Evet.
Al. Bu önden hem önden hem arkadan şey yapıyormuş bu. Öyleymiş. Hem önden hem arkadan kayabiliyormuş. O cinsten bir şey. Şimdi vidaları var mı bunların?
Var.
Nerede?
De.
Evet.
Şöyle bir kurulum
Benim tokam nerede?
yapacağız. Tabii bunu şimdi ben ortalama kuruyorum. Maksat pekle şeylerim kaybol.
Evet.
Çünkü bunu Kayarken ayağımızın ayarına göre ayarlayacağız. Evet, bunları bir çıkartıyoruz.
Evet. Peki şu anda ne yapıyorsunuz Dinçer Bey?
Çıkartıyorum işte.
Vidalarını mı?
Hmm. Bu alttaki yumuşak dokuyu kaymazı çıkartman lazım ilk.
Ha. Yakın çekim alalım oraya bir.
Bak bu içindeki vidayı çıkarttık. Şunu. Sonra.
Evet.
Tamam mı baba?
Tamam.
Şimdi bu sıfır da burada. Arkaya kaç yapıyorduk? Arkaya şöyle üç buçuk falan olacak.
Ha, oradan ayarını yapıyorsun.
Şöyle. Hı. Bu çift tarafa kayabilmemizi sağlayacak. Şu left right'ı karıştırmışlar. Peglerin burada right mi left mi onu gösteriyor.
Evet, orada right yazıyor. Bu yanlış. Evet. Bu paketin içinde açtık, içinden
Şöyle vidalar çıktı.
vidalar çıktı, somunlar çıktı. Ben gördüm, var burada. Ya bu vidalar kaybolursa kolaymış, gidiyor alıyor. Evet.
Şimdi pulun içinde tersine, dışında da tersine böyle çıkıntılar var. Gözüküyor mu? Bak gördünüz. Bak burada da. Bunlar bunların gevşemesini engelliyor. Zaten bunun da üstünde Loctite var. Bu da engelliyor.
He, kendi kendine gevşemiyor yani.
X,
Çok yorulduk kanka ya. Bir çay molası mı versek? Yorulduk. Bir tane pek pet tak, taktık onu. Pet mi bu, ne bu?
Peki.
Lan yoruldum vallahi ya.
Evet.
Dört tane vida mı tutuyor lan onlar?
Hı hı. Tekrar geçirdik. Geçiremedik. Şu şekilde geçirdik ve tak tak. Bu arada bunun da böyle olması iyi olmuş bir yandan. Aynen.
Yedik ya biraz enerji geldi.
Şu düz tornavidayı versene mi?
U K C'yi bu. U K C ha?
Hmm.
Urla Kite nokta com diyor.
Kite Center.
Yok, burada com yazmışlar. Dinçer senin reklam tabelası olarak kullanıyorlar. Demedi deme. Nokta com nokta com. Bildiğin Facebook, o zaman Facebook'da üstümüze yazalım, dolaşalım.
Ne yalnız? Dur bakayım. Moralini bozma. Nasıl?
Dengen nasıl bozulur kanka ya? İmkanı yok. Sonuçta sen tripod gibi üç bacaklı duruyorsun. Peki kanka bu zaman içinde bunun altı yıpranmıyor mu?
Yıpranıyor. Güzel soru. Ona da kanka wax var. Wax alıyorsun. Şimdi mesela wax'ta sipariş vereceğim. Her kay kaydığında yani Onu waxlıyorsun. Daha iyi kaymasını sağlıyorsun.
Bir tane pul fazla geldi. Yok, fazla çıkarmamışsın. Yedekmiş.
I gotta make it in this life. Whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things. But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you could do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Gençler görüşürüz. Bay bay.